Tavlanmaz erkek. Ama ne oluyor? Kız tavlanmaz erkek. Ben sana yeşim, sana yeşim diyebilir miyim? Nokta. Gönder. Gönder. Kız. Kız. Ay mesaj geldi. Tamam, ne istiyorsan de. Görüşürüz. Nokta. Ay gönder. Nokta o gönder. Ben nasıl istersen diyeceğim. Yani eşim diyebilirim. Ne haber eşim? Kız. İyiyim. Hadi görüşürüz. Benim işim var. 3 ay sonra konuşabiliriz. Nokta gönder. Erkek 3 ay sonra. 3 ay sonra. B. Artık gelir şu kızı söylüyorum. Gittikçe yok olur. Nokta ve gönder. Gördüm ve onu gördüm. Benim kendi yaptım. Oha, İnanamıyorum. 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 Bak nasıl altın nasıl yaşlı kesin düşecek ya. Diyemem.
Finans Bank'ın dijital köprüsü KOBİ'leri geleceğe taşıyor.
Baby.
Dönüşüm paketine başvurun. E-Banka, e-İrsaliye, e-Defter, e-Arşiv'den oluşan
Oh,
Gerek yok.
Bakın gitti yere nasıl yaptım. Bak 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 bak. 3 saat güzel çekiyorum tabii. 3 saat 3 saat kısalıyorsa. Neyse, başka değil. Oh my god, şimdi düşecek bana. Ne demeyen gün yoktu. Ne diyorum? Ne? Kızını yaptı. Benim yaptığım kızım yaptı. Ne? Ben başım bağ düzeltmeyi çok uzun ya. <laughs> Ne demiş? Engelle. Bunu demiş. Engelle nerede? Engelle. Tamam. Salak onu yasak onu bir dakika yazın demiş. Yazmış göndermiş. Yanlışlıkla salak. Yazarsın gene engellersin. Kimse yazamazsın da. Erkekler dışında kimse yazamazsın. Ben bunun çıkma teklifini kabul eder. Öbür kız da yazma sesi olduğu için yapabilirim. O yüzden şimdilik bu salağa bırakıyorum. Kaliteli yapmaya çalışıyorum. İnşallah beğenmişsinizdir. Videomu malzememi olsun.